Kurumlar arasındaki koordinasyon eksikliği sebebiyle yaklaşık 1000 memura devletten çifte maaş verildiği tespit edildi. Bu kişilerin hem memur maaşını hem de emekli maaşını birlikte aldıkları belirlendi. Emekli maaşları kesilirken bugüne kadar aldıkları da taksitler halinde geri tahsil edilecek. Sosyal Güvenlik Kurumu yetkilileri çifte maaş alan kişi sayısının daha da fazla olabileceğini belirtiyor. En düşük devlet memuru emeklisi maaşının 1042 lira olduğu dikkate alındığında çifte maaş sebebiyle yıllık en az 12 milyon 504 bin lira fazladan ödeme yapıldığı ortaya çıkıyor. Devletten emekli olanların yine bir kamu kurumunda memur olarak çalışmaya başlamaları halinde emekli maaşı kesiliyor. Bunun için de şahısların çalışmaya başladıklarını Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmeleri gerekiyor. Ancak ortaya çıkarılan 1000 kişinin yeniden memur olarak çalışmaya başladıklarını kuruma bildirmedikleri ve hem emekli maaşlarını hem de memur maaşlarını almaya devam ettikleri belirlendi. Halen 2 milyon 688 bin memur ve 1 milyon 879 bin memur emeklisine maaş ödeniyor. Ancak ortaya çıkan son durum bu rakamın bir bölümünün mükerrer kişilerden oluştuğunu ortaya koydu. Sosyal Güvenlik Kurumu yetkilileri devletin bütün kurumlar arasında entegre bir sistem bulunmadığı için çifte ödemelerin önüne geçilemediğini belirtiyor. Yapılan denetimlerde iki maaş aldığı tespit edilen 1000 kişinin emekli maaşı kesildi. Fazladan aldıkları emekli maaşlarının geri alınabilmesi için de formül arandı. Geçen hafta mecliste kabul edilerek kanunlaşan torba yasaya bir madde eklendi. Bu maddeyle memur olan bir kişinin aldıkları fazla maaşlara ilişkin borçları yapılandırıldı. Fazladan aldıkları emekli maaşlarını taksitler halinde ödemelerine imkan tanındı.